Allah bize muhtaç değil. Biz Allah'a muhtacız. Biz Peygamberimize muhtacız. Eğer onun şefaatini istiyorsak onu seveceğiz değerli dostlar. Onu seveceğiz. Sadece dille sevmeyeceğiz. Benliğimizle seveceğiz. Evet, ashabı, ashabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi öyle severdi ki bir, bir gün ashabı, ashabından biri gelir ağlayarak gelir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ya Resulallah, ölümüne yakın gelir yanına. Ya Resulallah, sana alıştık. Bu dünya hayatından göçüp gideceksin. Ahirette o trilyonlarca insanların arasından seni nasıl bulacağız diye ağlarken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o sahabesine şöyle dedi. Sen beni seviyor musun? Evet ya Resulallah. Ne kadar seviyorsun? Seni annemden, babamdan, eşimden, dostumdan, bütün her şeyden, mal varlığımdan, her şeyden daha çok seviyorum deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen üzülme, ahirette de beraber olacağız. Evet değerli dostlar, kişi sevdiğiyle beraberdir. Biz dünya hayatında kimlerle geziyoruz? Dünya hayatında kimlerle oturup kalkıyoruz? Dünya hayatında kimlerle dost oluyoruz, kimlerle düşman oluyoruz? Dünya hayatında dost olduklarımızla da ahirette dost olacağız. Peygamber Efendimiz bu hadiste bunu beyan etmektedir. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Ebu Cehil gelir ve der ki, Ya Muhammed, seni gördüğüm zaman da sinirleniyorum, moralim bozuluyor. Ne kadar çirkin yüzün var diye buyuruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de haklısın diyor, doğrudur diyor. Ve bir başka gün de Ebu Bekir geliyor. Hazreti Ebu Bekir geliyor ve diyor ki, Ya Resulallah, seni görünce içim ferahlıyor, içim rahatlıyor, seviniyorum, yüzümde güller açıyor. Ne güzel bir yüzün var. Cennet misali bir yüzün var deyince ona da diyor ki haklısın diyor, doğru söyledin diyor. Evet, buna şahit olan bir sahabi de gelir der ki, Ya Resulallah, sen Ebu Cehil geldi, yüzün çirkin dedi, doğrudur, haklısın dedin. Hazreti Ebu Bekir geldi, yüzün çok güzel, içim ferahlıyor yüzünü görünce diyor, ona da doğru söyledin dedin. Peki hangisi doğru acaba deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikisi de doğru söyledi dedi. Ebu Cehil kendi içindeki pisliğini gördü dedi. Ben aynayım. Ben yansıtan, sizi yansıtan aynayım. Kim bana bakarsa kendisini görür buyurdu. Ebu Cehil kendini gördü bende, Ebu Bekir de kendisi, kendisini gördü bende buyurdu. Değerli kardeşlerim, Bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi iyi tanımamız lazım. Hayatını iyi öğrenmemiz lazım. Hayatını iyi okuma, okumamız lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi eğer iyi tanırsak onun yolundan gideriz. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir gün sahabiden biri geldi ve dedi ki, Ya Resulallah, biz senin yanında mutluyuz, huzurluyuz, sevinçliyiz. Dünyalar bizim oluyor. Seni devamlı göresimiz geliyor. Biz cennetteymişiz gibi geliyor bize. Ama evlerimize gittiğimiz zaman da, evlerimize gittiğimiz zaman da öyle olmuyor. Farklı bir duruma bürünüyoruz. Bu nedendir acaba diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Evet, bu dünya hayatının imtihanıdır buyuruyor. Ben cenneti yansıtan, ahireti yansıtan bir tarafım dünyanın. Ama evlerinize gittiğin zaman imtihan tarafı çıkıyor ortaya. Ve bu dünyanın bir imtihan olduğu ortaya çıkıyor. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle yirmi dört saat beraber kalmak, bir yerde durmak isteyenler oldu. Ama onlara dedi ki hayır, siz devamlı benim yanımda duramazsınız. Sizin aileniz var, sizin sevdikleriniz var, eşiniz var, çocuklarınız var. Onların, onların rızıklarını temin etmek zorundasınız. Onların rızıklarını temin etmeniz lazım. Yoksa dünya hayatında onlar aç kalır, mesul duruma düşersiniz. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o